Bak evlat, amacım bu işlerin ne kadar zor olduğunu göstermek. Arkadaşlar ben oyunu bug'a soktum herhalde ya. Kaça böldüysem yok oldu. Arkadaşlar oyunu bug'a soktum harbiden. Oyuna bir şeyler oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Oyunu ilk turdan bug'a sokmak nedir ya? Baba hani 200 yılı aşkındı. Hepinize selam arkadaşlar. Taçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün Kebap Simulator oyununu oynayacağız. Oyunumuzun sürümü Prologue. Muhtemelen doğru okuyamadım. Ücretsiz bir şekilde Steam'e ulaşabiliyorsunuz. Çok oyunculu modu yok. Bu sebepten dolayı hemen şöyle bir karakter seçimine gidelim. Oo, karakter bir yerden çok tanıdık geldi ama neyse. Şöyle erkek yapalım. Ten rengi. Bu ne böyle hastalıklı gibi ya. Şöyle kalsın. Abi kebapçı dediğin göbeği olur. Tamam mı? Şöyle biraz kolları da olsun. Oo, kalçalı. Şöyle biraz koca götlü olsun. Baş kısmına gelelim. Saçımız nasıl olsun? Saçımız nasıl? Bir dakika, yanlış yere bakıyoruz. Kel de olmasın ya. Tamam, bu güzel ya. Şöyle devam edelim. Saç rengi artık böyle yılların kebapçısı gibi olsun. Şu tam beyaz. Çok beyaz da güzel değil ya. Böyle hafif bir beyazlık olsun. Sarı oldu ama bu. Hah, böyle iyidir. Sakallar. Şapkalar. Abi benim gözler de gitmiş. İlginç. Aa, kep var. Kep yok. Neydi? Unuttum adını ya. Şöyle bir Osmanlı kebapçısı olsun. Böyle 200 yılı aşkın. Abi niye bir kebapçı böyle bir şey giysin ki? Biz kebapçıyız ya. Gözlüksüz olsun. Beğenmedim. Küpe de olmasın. Şöyle bakacağım ya. Moralim bozuldu şimdi. Herhalde yaptı. Kıyafet var. Kıyafetsiz olmaz. Bunun altına nasıl bir şey yaparız? Bu güzel. Böyle devam edelim. Ayakkabılar. Tamam. Ben beğendim. Bak evlat, bu dükkan bana babamdan miras. Tam 200 yılı aşkın bu dükkanımız var olmaya devam etmiştir. Bundan sonra sen devam ettireceksin oğlum. Bunu hiçbir zaman unutma. Tarifimizi, daha doğrusu gizli tarifimizi kimseyle paylaşma. Ve asla ama asla tarifimizden şaşma. Kendine iyi bak Hasan oğlum. Buyur evlat. Seni hiç utandırmayacağım baba. Kendine iyi bak.
Baba hani 200 yılı aşkındı. Bu ne iş? Bu dükkan harabe. Tabii parayı bulduk. Büyük dükkana geçtik. Bu ışık nerede acaba? Ama onun gibi olmadı be. Şöyle bir dönecektim böyle. Her taraf mükemmel bir şekilde. Ya o değil de bu ışığı nereden bulabiliriz acaba? Oo. Ha şu temizlik klasik var ya. Oo, bayağı detaylı, kapsamlı bir şeymiş. Kebapsel. Çok iyi ya. Acaba nasıl temizliyoruz? Şimdi ne yapacağız? Tava bastık reis. Aa, bedava. Duvar kağıtlarını yenile. Kaç paramız var? 13.000 liramız var. Bir kebapçı salonu yani açıkçası böyle kiremitli miremitli olması daha güzel diye düşünüyorum. Beyaz kiremitlisi var. Koyu kiremitlisi var. Ama puan sistemi var gibi sanki, değil mi? Aynen. Bak bunlar kilitli. Aa, buraları tamamlayalım. Bak evlat, amacım bu işlerin ne kadar zor olduğunu göstermek. Bakalım bu işin altından çıkabilecek misin? Eğer çıkarsan büyük restorantımız olan kebapçı restoranımızda işletebilirsin. Eyvallah baba. Hemen hallederiz. Biz yaşını başını almış dedik ama biraz garip oldu. Şöyle ucuzundan arkadaşlar. Pahalıya kaçmıyoruz. Şimdilik 2 kişilik falan alalım. Mesela şöyle camın önüne. Böyle bir tane camın önüne. Bir tane daha koyalım. Tamamdır. Tamam, bu kadar yeter. Fazla para harcamayalım. Peki ben nasıl çıkacağım? Heh.
Doğru söylüyorum. Mutfak tezgahı şart. Şimdi mutfak tezgahını nasıl yapabiliriz? Aa, bundan ha bak gösteriyor. Aldım. Yani açıkçası ben olsam mesela şu alanı kullanırım. Şu şekilde. Şöyle şu köşede dursun ya. Şöyle yapalım mı? Ama bu olmaz ki. Bunu buraya almamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyi bitirdik. Mutfak eşyaları almamız kaldı. Yoksa market burası. Aga şaka yapıyorsun. Market burası ya. Ben daha içeri girmedim ki. Benle konuşmaya başladı. Abi kapılar niye otomatik değil ya? Hangi yüzyılda yaşıyoruz? Selamünaleyküm dayı. Ben birkaç parça bir şeyler almaya geldim. Ama ne alacağımı hiç bilmiyorum. Ya biz de işleri büyüttük işte. Buradan gittik. Sonra tekrardan buraya geldik. Babam dedi sen tekrardan açman gerekiyor. Bu şekilde öğrenirsin. Yoksa olmaz dedi. Biz de sıfırdan başlayacağız. Bu işler böyle. Ben de birkaç parça bir şeyler almaya geldim. Ha, şöyle bakayım ama ne alacağımı bilmiyorum. Kutuyu al diyor. Kutu nerede? Ha, karıştırma kasesi, şiş, çıra paketi, kömür torbası. Yalnız oyun gerçekten güzele benziyor. Bu tarz bir oyun şey oynadık. İnternet Kafe Simülatör. Onun dışında oynamadım. Benim dükkan nerede ya? Başlayalım. Kutuyu boşaltalım ya. Bunu buraya alıyorum. O 100 lira mı? Neymiş bu? Tarifler. Kuyruk yağı 4, tuz 3 gram, karabiber 3 gram.
Oo, burada sabitleyebiliyoruz. Kasaptan şiş kebap için gerekenleri al. Haydi gidelim. Selamünaleyküm reis. Ben geldim. Ne alacağız? Kuyruk yağı. 1. Alıyor muyum? Anlamadım ki. Çok para be. Malzemeler eksik. Evet, ilk yemeğimizi babamıza yapıyoruz. Hemen şöyle geçelim. Ne diyor? Antrikot dilimi alın. Şu bıçağı ben bunu alayım. Şu bıçağı da alayım. Oo. Tamam. Kıyma makinesini yerleştirdim. Dur. Müşteriden neyin siparişini alacağım? Ben daha bir şey öğrenemedim ki. Müşterinin siparişini al diyor da. Abi baga soktuk ya. Ben niye sipariş alamıyorum? Arkadaşlar ben oyunu baga soktum herhalde ya. Yani garip bir şey oldu. Etimi geri ver. Şimdi antrikotu al. Şunu şuraya yerleştir. Tam antrikotu aldım.
Kaça böldüysem yok oldu. Arkadaşlar oyunu bug'a soktum harbiden. Oyuna bir şeyler oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Oyunu ilk turdan bug'a sokmak nedir ya? Bir de Urfa kebabı yapıyoruz. Ama yapamıyoruz. Tuzumuz yok, karabiberimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Biz niye öyle bir topa girdik onu da bilmiyorum. Bu işler komple karıştı arkadaşlar ya. Benim bunu sıfırdan tekrardan yapmam lazım. Beynim yandı şu anda çünkü. Olmuyor, olmuyor. Bug'a soktum. Bakalım ne yapacak. Her şey bug'a girdi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse arkadaşlar, ben bunu yine tekrardan buralara kadar getiririm. Yani ilk turdan oyunu bug'a soktuk. Mecbur sıfırdan başlamak zorundayım. Çünkü her şey birbirine karıştı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde bu sefer bug'a sokmadan oyunu başaracağım. Belki de oyunu ilk turdan bug'a sokan benimdir. Bilmiyorum. Eğer bensem yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenerek destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.